Sarar.
Arkadaşlar, Mz Tutkunları kanalından herkese merhabalar.
Bilye yok, ondan sarıyordur.
Geçen bir arkadaş Yamaha ybr ile ilgili bir soru sormuştu. Hem buradan bilgi olsun hem de Cihan ustam size bilgi versin. Ustam, anlat bakalım şimdi.
Yamaha YBR'de ayar tutmuyor dediği gibi, onun anlattığı, sorduğu o.
Evet.
2 milin arasına bisikletin bir tane, bir tek bisikletin ön teker bilyası küçük.
Evet.
2 milin arasına bir tane bilye koyacak. Debriyaj tasındaki ayar vidasını ayarladıktan sonra o onluk somunu, kontrasını sıkacak. 2 milin arasında bilye olmazsa mili birbirine krapaj yapar, dolar. Düzen tutturamaz.
Kontrayı da iyi sıkması lazım.
Kontrayı da iyi sıkacak. 2 milin arasında bir tane bilye olacak. 10 tane atmaya gerek yok.
Kaynak maynak kesinlikle atmayın arkadaşlar.
Yok yok, kaynak yok. O onluk kontrayı da sıksın bıraksın.
Cihan ustamız duydunuz.
2 milin arasına bisikletin bir tane tek ön teker bilyasını atsın.
Ustam, verdiğin bilgi için çok teşekkür ediyoruz.
Yoksa sıyırır kafayı, mili hep dolar.
<laughs> Usta çok sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Ha.
Sana kolay gelsin. Bayağı yoğun arkadaşlar Cihan Usta.